Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Bugün sizlerle birlikte Franco'yu test edeceğiz. Bu arada ilk kez tank oynuyorum sanırım.
Hepsini ez ve geç.
Bu arada maçı da hızlı bir giriş yaptık.
Minyonlar doldu.
Bakalım şeyden gidiyorum. Bizim support da gelirse benimle. Bence iyi bir iş çıkaracağımı düşünüyorum. Franco'yu da ilk kez oynuyorum dediğim gibi. Tank karakter. Kahraman. Şöyle bakayım karşımızda ne var? Tam göremedim ama. Bekleyelim bakalım minyonların gelmesini. Neymiş bu? Adamı çekiyor sanırım bu. Franco hedeften yönelir.
Ne kadar çekici olabileceğimi size göstereceğim.
Bakın fırlan ilk hedef kendisine doğru çekerek. Aynen. Hem çekiyor hem hasar veriyor. Bakayım. Adam öldüğü için çekemedim de.
Size mi ders ver?
Bizim support da aslında bayağı yardım etse iyi olur ya. Ben tek başıma biraz zorlanırım burada. Bana yardım etmesi lazım. Şöyle biraz da şey de olalım. Çekeceğim onu buraya. İyi çektim.
Savaşçı arkasını dönüp
Ama 2v1 biraz zor ya.
İlk kan.
Ha? Hata yaptı adam. Can basacağım biraz. Yoksa öleceğim. Base atalım.
Tam isabet.
Bizim adam yok çünkü. Support bizim gelmedi. Herhalde bilmiyorum. Niye o işte gitti anlamadım ama.
Takım arkadaşın katledildi.
Şöyle base'e gidelim. Bir can doldurayım. Tekrar geleceğim oraya. Şöyle gideyim bakayım. Bence maçı alabiliriz diye düşünüyorum ama yine de bizi zorlayacak gibi gözüküyor şu an.
İnfaz edildi. Takım arkadaşın katledildi.
Şu alttan gideyim bakayım. Çekeceğim onu hadi. Ah be, onu çeksem var ya alırım bu arada. Çekme özelliği iyiymiş bu arada ama tutturmak lazım tabii. Bak Allah, şunu çıkmam lazım ya şunun içine.
Takım arkadaşın katledildi.
Canlandır diyeyim de. Acaba biraz can basalım. Ne zorlanıyorum 2'ye 1 olduğu için dediğim gibi. Gezeriz çekeceğim bu arada ya kule altına.
Tam isabet.
Hadi. Ah, yine çekemedim. Oto atmayacağım bu sefer ya.
Düşman katledildi.
Otomatik atınca biraz sıkıntı oluyor. Bu neymiş?
Düşman katledildi.
Bronco darbe indirir ve rakipler 3 ve kendi maksimum canı %4 kadar fiziksel hasar verir. Ha, hem yavaşlatıyor hem hasar veriyor yanındaki adama. Okey, anladım. Ya, çekebilir miyim? Ah be. Oğlum hep kaçırdım lan. Vallahi alışamadım şeye kahramana daha yeni.
Size mi?
Bir alışmam lazım. Bir de 2'ye 1 olduğu için dediğim gibi çok agresif oynayamıyorum. Uzaktan çekmeye çalışıyorum biraz. Gelirse çeker miyim? Yok, yine çekemedim.
Takım arkadaşın katledildi.
Ulti açtım bari, ulti deneyelim. Franco hedeflenen rakip kahraman 1.8 saniye baskılayıp süre boyunca 6 darbe indirir ve bu darbelerin her biri... Anladım. Ani hasar. Niye çekemedim ya? <laughs> Vallahi var be, kötü oynadım açıkçası ama.
Ne kadar çekici olabileceğimi size göstereceğim.
Arası kaçayım şöyle.
Takım arkadaşın katledildi.
İyi cam basıyor burada ha bu.
Katledildi.
O bu sefer çektim.
Size bir ders
Ha, çekemedim çekemedim ama iyi sonunda iyi çektim ha.
Katlettin.
Ya şey alışıyorum ya işte dediğim gibi. Ama tank hani canı da yüksek ya. Güzel bir tank olduğunu düşünüyorum şu anlık. Ha, tank oynamayı çok sevmiyorum ama bence Franco güzel gibi gözüküyor şu anlık ya.
ne kadar çekici olabileceğimi size göstereceğim.
Şurada bait atalım. Canımızı fullleyelim. Ha bak bizim support geldi ama biraz geç geldi ya. Şöyle alttan gidelim. Şu an biraz gerideyiz. Biraz daha şey yapmamız lazım. Dikkat etmemiz lazım. Yoksa biraz sıkıntı olabilir maç. Şöyle gidelim bakalım. Ulti deneyeceğim birazdan. Şurada ulti atacağım bu arada.
Seri katile bağladı.
Çok sağlam vurdum ama. Ama bizimkini yardım etmesi lazım ya. Biraz zorlanıyorum çünkü hanım.
Seri katile bağladı. Düşman kaplumbağayı katletti.
La kaplumbağayı da aldılar ha. Şu an sıkıntı.
Savaşçı arkasını dönüp kaçmaz.
Cam basacağım biraz. Cam basacağım da bizimkinin gelmesi lazım dediğim gibi ya. Heh. Gelsin de. Çekeceğim onu. Yavaşlatma bastım. Hasar da vurdum. O cam bastı kendine. Alamıyorum onu. Yok alamadım. Hani geri çıkacağım. Yine çekeceğim gelirse.
Ders vermenin vakti
Aa çektim. Ulti şey bastım. Yavaşlatma. Hadi. Ah be kaçtım. Bu sefer öldüm ya. Ya bizimkinin bana biraz daha yardım etmesi lazım ya. Bu maç vallahi gidecek gibi duruyor ama bakalım. Belki alabiliriz. Hala belli olmaz. Şöyle mid'de bakayım. Mid fena değil şu an. Şu üstte ya o da ortalama geçiyor. Bizim alttan biraz bir şeyler yapmamız lazım gibi gözüküyor. Şöyle gidelim bakalım. Bizimki ne yapıyor bakayım. Bir şeyler vuruyor aslında. Fena değil de bakalım. Şöyle bir gideyim. Şimdi orman biraz sanki o şey yapamıyor, görevini yapamıyor gibi ama. Çeker miyim onu? Çekemedim ya. Neyse kuleyi yıkmaya oynayacağım ya biraz. Kuleyi yıkalım.
çekici olabileceğimi size göstereceğim.
Yetişemedim şey şu yavaşlatmayı. Şunu minyon alayım bir. Şunları vuralım. Erkenden eritelim. Çeker miyim? Çektim. Vallahi çektim. Aldık onu güzel.
Katlettin.
Bu kuleyi alacağız ya. Bence güzel oynadık. Şimdi bu kuleyi yıkmaya çalışalım. 2 2 abi. Çok iyi.
Takımın bir kule yıktı.
Allah kuleyi yıktık da bizim takım biraz video gibi sanki. Çok ölmüşler ya. Adamlar inşallah gidip de teklemez.
Çektim onu. Uf. Var ya. Tam zamanındaydı bu arada.
Savaşçı arkasını kaçmaz.
Tam zamanında çektim. Şunu sollar mıyım? Solladım da benim çekme gelmedi ya. Çekme yeteneği bayağı sevdim bu arada. Zevkliymiş. Ya, otomatik attım, soldaki adama gitti ya. Alır mıyım bunu? Biz ona cam bastım şey için. Sola yükselsin diye. Bizim minyonlar bir gelsin. Çektim orada onu. Ulti de bastım almak için, güzel.
Düşmanı katlettin.
Allah biraz taşımaya çalışıyorum şu an takımı.
Ne kadar çekici olabileceğimi size göstereceğim.
Yoksa zor gibi. Çeker miyim? Çektim vallahi onu da. Tamam, karakteri yavaş yavaş alıştım bu arada. Şu an çekiyorum full. Başta biraz kaçırdım ama. Şu an takımı taşımaya başladım gibi. Bizim adamla taşıyoruz gibi bakalım. Bizim minyonlar da gelsin. Şey de alalım hatta. Bizim orman çok çalışmıyor ya.
Kuleniz saldırı altında.
Size bir ders vermenin vakti geldi.
Bunu çeker mi? Çektim mi onu da? Evet, çektim galiba. Alır mıyım onu? Hadi. Almamız lazım.
Yıkıldı.
Çok iyi. Çok iyi aldık. Helal lan sana. Yanındaki adam bir oyuna başladı vallahi.
Olabileceğimi size göstereceğim.
Yanlışlıkla şey bastım ama olsundur.
Düşman ezip geçiyor.
Vallahi adamlar da şu an bak çekişime geçiyor bu arada. Takım bizim çok iyi değil ama karşı takım valla üstten bile gitmiş ya bizim. Biz de alttan almaya çalışıyoruz ama bakalım ne olacak sonra. Şu kuleyi de alalım. Maç biraz eşit gidiyor. Biz taşımaya çalışıyoruz ama adamlar da iyi oynuyor karşı taraf birkaç adam. Ultiyi de basacağım bu arada adam almak için. Uf, çok sağlam vurdum bu arada. Hadi onu, aferin lan sana, çok iyi. Yapacağım bastım kendime. Kuleyi de almaya çalışalım diyeceğim de yok, kule altı yanlış girdim. Bizimki vuruyor bu arada şeyden. Kule dışı vuruyor da. Hasar yiyor mu? Hasar yiyor, çok az yiyor sanırım, evet. Bir de kule yanlışlıkla girdim ya. Şöyle bir can basacağım.
Takım arkadaşın katledildi.
Çıkacağım geri biraz. Çektim onu. Kaçamazsın buradan. Helal lan sana, çok iyi. Kule yık yık ya, kule yık. Yiyeceğim hasar ya, evet biraz yiyeyim. Bizimki vuruyor. <laughs> Bizimki vallahi yavaş yavaş vuruyor.
Ne kadar çekici olabileceğimi size göstereceğim.
Ne kadar çekiş alışını size göstereceğim diyor. Hani çekiyor ya. <laughs> Eski şey yapmışlar. Ha, bu kuleyi aldık. Biz maçı bitireceğiz bu arada he. Alttan yavaş yavaş gidiyor, bitireceğiz.
Kule yıktı.
Bunu çekeyim mi, keselim ben. Ulti de atacağım hatta hızlıca kesmek için. Güzel. Şu kuleyi biraz vuralım. Hadi bitiriyoruz mu? Bitirirse çok iyi olur.
Allah. Geldiler ya. Vallahi nasıl geldiler ha biliyor musun? Yani direkt şeyden görüp geldiler ya vurduğumuzu. Bakayım. Vallahi maçı alabiliriz ama
Seri katile bağladı.
yani bizimkilerin de bir şey yapması lazım artık ya. Vallahi biz taşımışız yani şu an. Bizim o şeyle. Layla'yla. Bakayım şöyle. Gidelim alttan bakalım.
Savaşçı arkasını dönüp kaçmaz.
Kuleniz saldırı altında.
Lan mid de sıkıntı ya. Alttan hiç gelmemişler. Ama biz sağlam bitireceğiz onu ya. Ben inanıyorum hala. Biz Layla ile gelsin yine. Layla gel benimle Layla.
Harika oyun. Kuleniz yıkıldı.
Şöyle topla yapalım da şuraya gelsinler. Burada ne oluyor? Minyonlar. Burada herkes şöyle toplanmışken bence biz bitiririz ya. Ben bitirir miyim acaba kendim?
Düşman lordu katletti.
Lord'u da aldılar.
Takım arkadaşın katledildi.
Kaçtı o benden biraz. Kapıyı.
Takımın bir kule yıktı.
Hadi vur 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 vur. Kaç ya kaç. Allah biraz denedim bir şeyler de olmadı ya. Valla arkadaşlar bak şey bizim şeyler yardım etse bana takım arkadaşları ben bitirecektim orada ya. Çok geldiler çünkü bana. Eyvah.
Bir kule yıktı. Bir kule yıktı.
Vallahi bunu ilk kez gördüm. Ne olduğunu bilmiyorum ama biraz korkuttu yani. Bu da öyle.
Katledildi.
İnşallah yenmeyiz maç ya. Vallahi geliyor şu ortadaki şey.
Tam isabet.
Bizimkiler onu aldı. Vallahi ben bir şeyler yapmaya çalışacağım. Şöyle bakayım şeylere. Ya fena oynamadım da dediğim gibi takım arkadaşlarım çok iyi oynamadı açıkçası. Ya şurada hepsi üstteyken ben bitiririm bu arada ya.
Düşman ezip
Gel buraya şey. Alucard mıydı ismi? Gel bitirelim ya. Gel oğlum. Vur, vur kuleye gel gel.
Ne kadar çekici olabileceğimi size göstereceğim.
Ha, aldık galiba güzel güzel. Tabii iyi aldık bu maçı da. Vallahi sıkıntılı biraz maç ama. Ya ben biraz ya takım çok iyi oynamadı ama ben biraz orada alttan iyi bastırdım ya. Maç falan değildi bu arada güzeldi. Bizim o Lale şimdi MVP olmuş. Valla o biraz iyi oynadı. İkimiz de iyi oynadık yani açıkçası. Neyse maçı da aldık güzeldi. Daha şeyi de beğendim ben. Tank olarak dediğim gibi tankları çok sevmiyorum ama Franco bence fena karakter değil. Bu arada arkadaşlar oyunu indirmek istiyorsanız aşağıda bıraktığım linkten indirebilirsiniz. İndirip de yorumlar kısmına yazarsınız. Sizi de ekleyebilirim oyundan. Oynayabiliriz beraber. O zaman arkadaşlar bu videoluk da böyle olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşçakalın.